Evet arkadaşlar, e, gündüz e, öğleden önce çekim yaptığımız Karanlık Kanyon'un şu an içindeyiz, üstündeyiz. E, tekne tekneyle beraber tekneyle beraber Samet'e teşekkür ediyorum. Tekneyle beraber e, kanyonu gezmeye çalışıyoruz. Şöyle gösterelim.
En önemli balıktan bahsedeceğim.
Teknedeyiz, kanyonu geziyoruz. Ve şu anda kanyona doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Manzara on numara. Taşların arasında koca Fırat Nehri'nin üzerinde gidiyoruz. Ee, akıntı çok e, fazla. Aşağıdan baktığımız zaman görünmüyor ama şu anda akıntı çok yüksek. Yani muhtemelen su bizi rahat rahat götürebilir.
Ve burada canavar balık
Bu kanyonun sabah yirmi beş kilometre olduğunu söylemiştik. Şu anda yolculuğumuz devam ediyor. Biz muhtemelen bir iki kilometresini görüp geleceğiz. Ee, devam ettiğiniz zaman yirmi beş kilometrenin hepsini görebilirsiniz. Bakınız yol şu soldan devam ediyor.
Çok güzel bir oltayla
Tarihi taş yolda denilebilir. O taş yoldan gidip e, Divriğe çıkabilirsiniz. Bu kanyonun tamamını görmek istiyorsanız o taş yolu kullanabilirsiniz. Bakın karşıda tünel de görünüyor zaten. Tüneller görünüyor karşıda, görüyorsunuz. İnsanlar buradan Kemaliye'den Divriğe gitmek için taş yol yapmışlar. Yaklaşık olarak bu yol yüz elli yıl sürmüş yapımı. Evet, şu an kanyonun dar yerlerinin ötesindeyiz. Şöyle gösterelim kayaların yükseklerini. Kayalar çok yüksek. Kayaların arasında gidiyoruz. Burası e, bayağı
bir balık var arkadaşlar.
ilginç, doğasıyla farklı bir yer. Suyun da şurada izler görüyorsunuz. Daha yüksek olduğu zamanlar olmuş sur. Tabii bu barajın daha çok barajın e, elektrik üretimindeki kullanımına bağlı. Evet, kanyon gezimiz devam ediyor. Görüşmek üzere.